Merhaba Yengeç Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Yengeç olanlar, Şubat 2023'ün gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Şubat ayına. 5 Şubat'ta Aslan Burcu'nun 16 derecesinde bir dolunayla bu aya başlıyor olacağız. Sizin ikinci ev konularınızla ilgili finansal kaynaklar, maddi konularınız, yatırımlarınız, özellikle uzun zamandır emek veriyorum ve bunun bir karşılığını bekliyorum, artık bunu bir sonuca vardırmayı planlıyorum dediğiniz bir konu var ise bunun artık neticeleneceği bir gökyüzü kombinasyonu sizi bekliyor olacak. Uzun zamandır yatırımlarla ilgili bir takım araştırmalarınız var ise ya da finansal olarak bir şeyleri hani bekliyorsanız, bir maddi beklenti içerisindeyseniz bu konunun neticeleneceği, artık bu konularla ilgili zihnindeki meşguliyetin bir sonuca varacağı bir dolunay. Burası özellikle emek verdiğimiz, uzun zamandır böyle gayretimizin karşılığını görmekle ilintili bir noktada gerçekleşiyor olacak 16 derecedeki bu dolunay. Vedik ve Batı sistemine baktığımızda Aslesha Nakşatrası'na denk geliyor. Batı sisteminde ise Dubhe sabit yıldızına denk gelen bir derece. Burada biraz fazla ben merkezci, bencil bir yapımız olabilir. Özellikle maddiyatla ilgili bir beklentiniz varsa burada fazlaca kendinizi düşünüyor olabilirsiniz. Özellikle bir grupla bir aktivite ya da grupla bir proje yürüten bir işte çalışıyorsanız burada biraz fazla kendi çıkarlarımız ön planda olabilir. Bunun derecesi böyle biraz fazla gücümüzü kullanmak da çok bağlantılı. Özellikle finansal anlamda beklentilerinizi işin içerisine koyarken biraz böyle hani iyi ünvan sahibi birileri var ise bunların gücünü haliyle bir şekilde kendi gücünüzü kullanıyor olabilirsiniz. Her şeyi biraz daha yine ben merkezci, bencil bir yapıda yapıyor olabiliriz. Ve bunun bir diğer anlamı da şudur, özellikle nakşatrasının önceden sezmekle çok bağlantılıdır. Yani kişi bir şeylerin nasıl ilerleyeceğiyle ilgili olarak emek verdiğiniz özellikle bir proje var ya da emek verdiğiniz, uzun zamandır mücadele ettiğiniz finansal kaynaklarla ilgili bir yatırım düşünceniz var. Burada işin neticesini önceden seziyor da olabilirsiniz. Bu derecenin böyle de bir anlamı var. Şimdi burada bu derece geçmişte 8 Ağustos 2021 tarihinde yine tetiklendi. Burada bir yeni ay gerçekleşti. O yıllara gidip bir baktığınızda hangi konular daha çok meşguliyetleriniz arasındaydı? Hangi konularla uğraş verdiniz? Özellikle finansal konularda ne tip yatırımlar yaptınız ya da ne tip sonuçlar gördünüz? O yıldaki o ayda 8 Ağustos 2021 tarihinde yaşanmışlıkların artçıları yaşanıyor olabilir. Ya da hali hazırda o dönemki gündemler bu dönemde aktive olabilir. Ancak bu dönem bir dolunay, yani bir neticelenen gündeminizde rafa kaldırılacak bir sonuca varacağınız bir konuyu aktive ediyor olacak bu dolunay.
Sonrasında ilerliyoruz 20 Şubat'a. 20 Şubat'ta Balık burcunun bir derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu sizin 9. evinizde. Şimdi bir derece çok önemli, yani bir sonraki burcu da dinlemenizi öneririm. Özellikle bu yeni ayın size olan etkileri bazında. Çünkü bir derece hani bir önceki eve de denk geliyor olabilir. Ve bu da çok erken ya da son dereceler genelde hani bulunduğu ev bazlı konuları değiştirecektir. O nedenle hangi evinize denk düşüyorsa ona göre dinlemekte fayda var. Şimdi 20 Şubat'taki Balık burcunun bir derecesindeki bu yeni ay 9. evinize denk geliyor. Sizin böyle biraz hukuksal süreçler, mahkemeler, davalar, yurt dışı ile ilgili uzak ülkelerle bağlantılı bir takım uğraşlarınız varsa burada yenilikleri gösteriyor. Yeni bir yurt dışı gündemi olabilir, yeni bir yabancı iş, ticaretle uğraşıyorsanız yeni bir ticaret gündemi olabilir. Eğer e-ticaretle işler yapıyorsanız, böyle internet üzeri işler yapan bir sektördeyseniz burada bir takım yenilikler de yine olası gözüküyor. Burasının birçok konusu vardır. Yani 9. ev çok kapsamlı bir nokta. O nedenle hani bir hukuksal süreçse gündeminiz, evet burada bir yenilik olabilir. Bir yurt dışına vize başvurusu, uzak ülkelerle bağlantılı bir konunuz var ise evet burada bununla ilgili bir yenilik hayatınıza geliyor olabilir. Eğer evli böyle rutin bir hayatım var diyorsanız böyle eşinizin kardeşleriyle ilgili bir takım yenilikler olabilir. Eğer ikinci evlilik döngüsünde iseniz ikinci evliliği aktive eden birileri hayatınıza giriyor olabilir. Ve hani son olarak burası akademik yoldur. Böyle üniversite okuyan bir bireyseniz ya da akademik bir yolda ilerlemeyi planlıyorsanız, bununla ilgili sınavlara hazırlanıyor, bir takım araştırmalar içerisindeyseniz bir tez döngüsü olabilir. Bununla ilgili de yine bir takım yeni gündemleri aktive eden bir yeni ay sizi bekliyor olacak. Bir derece Vedik sistemde baktığımızda Satabisha Nakşatrası'na denk gelen bir derece. Bu derecenin anlamı şu: bir şeyler çok gizli ilerliyor olacaktır. Yani bir şeyler çok gün yüzünde olsun istemiyor olabilirsiniz. Burada şifalandırmak da yine bir şekilde olayın içerisinde hakim. Bir zor yanınızı ya da bir zor meselenizi şifalandırıyor olmak adına bu bahsetmiş olduğum alanlarla ilgili bir niyetinizi de yine gösteriyor. Ve sınırlar çizmek de yine burada bu derecenin anlamları arasında. Yani siz her ne yapıyor iseniz sınırlar çiziyor ya da biraz böyle kuralların içerisinde bir niyet içerisinde olabilirsiniz. Gizlilik ana tema arasında, şifalandırmak derecenin yine gündemleri arasında ve sınırlar da yine çok hakim gözüküyor. Burada haliyle Satürn de bir şekilde bu yeni aya etkisi olacak. O yüzden gecikmeli olacaktır. Her ne olacak ise biraz engeller olabilir bu yeni ayın içerisinde. Genel etkileriyle bu şekildeydi Şubat ayı. Sizin için EBCED hesaplamalarında Ya Halim esması çıkmış. 88 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.